Selamlar arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi bundan sonra G T A Online ile alakalı böyle haber bülteni şeklinde yeni gelen gelişmeleri, güncellemeleri, eklentileri bunlardan bahsettiğim bir haber serisi olacak. Her hafta mutlaka bir kez, yani en az bir kez sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bu bilgileri de hem sizin görmeniz açısından hem de benim direkt çevirerek, yani ekstradan böyle başka şeyler yapmadan direkt olarak sizlere aktarabilmem için internet sitesi üzerinden yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi rockstar games nokta com girdiğiniz zaman mükemmel İngilizcemle konuşuyorum. Ee, burada haberler var tarihlere göre. En son neler olmuş diye bakacağız October on dörtte, yani on dört Ekim'de neler gelmiş, Sumo ile alakalı bir şeyler olmuş. Bu arada ben Sumo'yu çok seviyorum. Oyun içerisinde bir mod, birbirinizi şöyle aşağı atmaya çalışıyorsunuz. Yuvarlak bir yer var veya kocaman bir platform var. Buraları geçelim. Şimdi diyor ki Sumo ve, e, işte G T A üçün bildiğiniz gibi yirminci yıl dönümü var. Bunun için diyor, bununla alakalı oyunlarda iki x G T A doları ve R P'si kazanıyorsunuz. Hepsinden iki x arkadaşlar. Sumo da buna dahil. Yani bu hafta eğer Sumo yaparsanız, Sumo görevleri bildiğiniz gibi üç dört tane Sumo görevi vardı. Böyle oyunlar, yarışlar. E, bunlarda iki x G T A dolar ve R P kazanacakmışsınız. Ayrıca Special Vehicle Work dediği şey de e, bu araçları özelleştirdiğiniz olay var ya, bundan da aynı zamanda iki x G T A doları ve R P'si de geçerli olacak. Aynı zamanda şunu da ekliyor. Geralt Contact Mission görevi de, böyle bir görev daha var bu hafta. Görevde de iki x G T A doları ve R P kazanıyorsunuz. Hepsinin iki x arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada bunlardan bahsetmiş. Az önce Special Vehicle Work dediği şeyin tam olarak ne olduğunu aslında bilmiyorum. Biraz inelim. Evet abi. Bu bir mission. Special Vehicle Work Mission. Hani hatta mission'lar birçok görevden oluşuyor. Bunlarda da double ödül var arkadaşlar. Çift ödül var. Ondan sonra bu arada az önce bahsettiğim herifin görevi Geralt's Last Play. Bu da e, Geralt and the Families Out of the Contact Mission. Contact Mission'da da iki x veriyor. Dominator A S P dediği şey de büyük ihtimalle e, Los Santos Car Meeting işte e, altı farklı arkadaşlar seri varmış. Los Santos Car Meeting serisi yarışları diye. iki x G T A doları olayı var mı onu bilmiyorum ama böyle bir araba gelmiş. Bunları da kullanabiliyor musunuz Car Meeting serisi de. Test Ride'e geliyoruz. Test Track Vehicles. Acaba bunda, yani daha okumadım. Ee, bahsettikleri şey şu mu? Araçları test için verecekler, geri alacaklar gibi mi? Evet, olabilir. Time trial diyor. Between columns and how many you handle.
Bunlardan bahsediyor olabilir arkadaşlar. Fazla önemli bir şey değil. Gelecek araçlara bakarsak Karin Sultan Ares benim en sevdiğim araba. Yani oyun içerisinde. Onun dışında Übermacht Skyper, Skyper hangisini diyorsanız arkadaşlar. Büyük ihtimalle Alman Ü var. Bilmiyorum Almanca'nın Ü var mı? Ents Anis Z R üç yüz elli. Anis Z R üç yüz elli şu olması lazım. Übermacht da şu mu? Öyle herhalde. Şu zaten Karin Sultan, orasını biliyoruz. İniyoruz. Bu hafta Gazino'da yani. E, Diamond Gazino vardı ya, hatırlarsanız bir de Hasty vardı, yapmıştık. Bildiğiniz gibi orada bir çark vardı. Siz çark çeviriyordunuz. Haftalık size ödül veriyordu. İşte kıyafet olabilir, para olabilir, araba olabilir. Bu hafta podyumda sergilenecek arabalardan biri buymuş arkadaşlar. Zaten yazıyor. G T A dolar, R P, Clone, Snakes, işte atıştırmalıklar, Mystery Prize and All Shape of Size. İşte şu, bütün olay aslında bu. Bu arabanın geldiğini göstermek istiyorlar. Discount kısmı. Şimdi discount kısmında haftalık, e, sizlere eğer indirim varsa bu arabalarda onlardan bahsediyor. Şimdi, e, bütün garajlarda yüzde kırk indirim varmış önümüzdeki yedi gün boyunca arkadaşlar. Aynı zamanda sanırsam bunlarda ekstra da şey varmış. İndirim var. Vapid Slam Truck yüzde otuz, Joe Build Hauler Custom yüzde otuz, Lampadati Casco yüzde otuz, Yosemite Rancher yüzde otuz, Vapid Clean. Şu ikisi aynı mı bilmiyorum. Bunda da yüzde kırk var. Şu ikisinde yüzde kırk var arkadaşlar. Prime Gaming Bonus and ben şimdi Prime olayını bilmiyorum. Daha önceki videolarda ben büyük ihtimalle bahsetmiyorum arkadaşlar. Amazon Prime ile Rockstar Games beraber çalışıyor. Şu anlamda beraber çalışıyor. G T A Online için fırsatlar, discountlar yani indirimler çoğunlukla sağlıyor. Eğer bir Amazon Prime hesabınız varsa bildiğim kadarıyla bir seferle özel bir milyon dolar oyun içi para alabiliyorsunuz. Bu da onlardan bir tanesi. Bakalım bu hafta mesela Prime Gaming bonusu ve, e, bunun fırsatları arasında ne varmış mesela. E, bu hafta eğer Prime Gaming üyesiyseniz, Amazon Prime üyesiyseniz G T A'da yüz K alıyormuşsunuz. yüz K G T A doları alıyormuşsunuz bu hafta için. Onun da dışında, e, Exclusive Discount dediği şey exclusive yani özel, special veya nasıl denir artık. Oyun için hani belli bir dönemde çıkmış herhangi bir eşya için ekstradan bir indirim alıyorsunuz. Ee, buna yüzde otuz beşte dahilmiş Dinka R T üç bin, yani şu araçtan bahsediyor. Bunda da galiba anladığım kadarıyla yüzde otuz beş indirim var. Ayrıyetten yüzde altmış beş Lampadati Casco dediği araba az önce burada galiba vardı. Burada yüzde kırk, burada da yüzde altmış. O zaman ne yapıyor? yüzde altmış beş. Ne yapıyor? yüzde yüz beş yapıyor. Şaka şaka. Büyük ihtimalle Amazon Prime üyesiyseniz yüzde altmış beşlik bir indirim veriyor. Bunu yirmisine kadar, bu ayın yirmisine kadar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla bilgi için de Prime Gaming'e buraya giriyorsunuz. Prime Gaming'den üyelik açabiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla ilk ay Amazon Prime bedava. Ondan sonra sekiz lira. Değil mi? Çok ucuz yani. bir dolar bile değil bakın. bir dolar dahi değil. Yani seksen sente falan denk geliyor. O kadar ucuz.
Geri geliyoruz. yedi Ekim'e bakıyoruz. yedi Ekim'deki bir tık eski kaçacak ama neler var neler yok bunlardan bahsetmek istiyorum yedi Ekim'de. Get Double gene aynı mevzu. Çift ödül al ve Special Cargo, işte bunlardan bahsetmiş. Special Cargo dediği şey birazdan geleceğim, açıklayacağım. Sanırsam bu hafta hava yarışları varmış. Yani geçtiğimiz hafta hava yarışları varmış. Bu hava yarışlarından da üç x ödül alıyormuşsunuz. Yani G T A doları ise üç x, R P ise üç x, hepsinden üç x alıyormuşsunuz. Burada zaten göstermiş inch by inch. Ee, inch by inch diye bir görev varmış. Adversary Mode diye sumo güreşleri gibi arkadaşlar. Bunlardan biriymiş. Eğer bunu, evet, including sumo, keep the pace, offense, defense. Evet, bunlardan bir tanesiymiş arkadaşlar. Yani bu hafta bildiğim kadarıyla bayağı bereketli geçecek gibi duruyor. V I P C E O. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Aynen. V I P Work and Challenges. Şimdi galiba anladığım kadarıyla arkadaşlar. Aynen. Şimdi V I P Work and Challenges yaptığınız zaman, ya bu Challenges dediği şey aslında şu oluyor arkadaşlar. Ee, oyun içerisinde size bir yandan Challenges başlatıyor işte. En yüksek fite çıkan, en hızlı giden, en yavaş giden, en yüksek seviyeden düşen, cart curt işte aklınıza hangisi geliyorsa. Bunlardan bahsediyor. Bunları yaptığınız takdirde size iki x G T A dolar ve R P'si verecek ve aynı zamanda V I P Work yani C E O'nun yaptığı görevlerde de bu iki x olayından faydalanabiliyorsunuz ama şu Air Races yani hava yarışlarında üç x. En çoğu şu. Ee, Car Meet Prize dediği şey arkadaşlar galiba e, az önce de vardı. Yani yeni verilen de vardı. Yeni gelen haberlerden. Bunun dışında az önce Dinka R T üç bin test. Bunları benim anladığım kadarıyla yani şu olaydan benim haberim yok ama Time Trials dediği şey galiba size şu arabayı mesela veriyor. Bu konuda bu arada bilgisi olanlar yazabilir. Diyelim ki sana şu arabayı verdi. Dinka R T üç bin. Diyor ki sana bunu bir gün kullan. beş saat kullan, on saat kullan, ondan sonra geri alacağım. Büyük ihtimalle öyle Ee, diye anladım. Eğer bir yanlışım yoksa. Bu arada geçen haftanın podyumunda sergilenen araba, burası önemli değil. Discountlar da şu anlık önemli değil çünkü geçti. Ee, Prime Gaming'de gene neler olduğunu gösteriyor. Prime Gaming'de bu hafta galiba şu araba var. Ondan önceki hafta da varmış. O yüzden böyle bir tanıtımını yapmışlar. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoda olabildiğince sizlere bu haftaya ait arkadaşlar şu ikisi yani. Hem geçen hafta hem de bu haftaya ait yeni çıkmış güncellemelerden, eklentilerden, missionlardan, işte görevlerden hepsinden olabildiğince bahsetmeye çalıştım kendi anladığımca. Ee, olabildiğince ben de oyun içerisinde bunları kontrol ediyorum. Ama buna eklemek istediğiniz veya sen şurayı yanlış söyledin demek istediğiniz kısımlar varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani ben oradan bakıp olabildiğince düzeltmeye çalışıyorum. Ee, videoyu beğenebilirsiniz. Daha çok bu şekilde video gelmesi için de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.